Değerli arkadaşlar, değerli kanalımın takipçileri. Kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün ben size aklındaki kişiyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Bakalım aklındaki kişi hakikaten senin ruh eşin mi? Aklındaki kişi dürüst bir insan mı? Aklındaki kişinin sana yalanları var mı? Seni mutlu edebilecek mi? Veya istediğine onunla ulaşabileceğim mi? Şimdi aklındaki kişi dedikte illa da sevgili, aşk, eş e, tutmaya da bilirsiniz. E, sevdiğiniz dostunuz, arkadaşınız, anneniz, babanız, kardeşiniz fark etmez. Bir akrabanızı da aklınızda tutabilirsiniz. İş arkadaşınız olsun. E, önemli olan bugün bakım e, konumuz olacak ki bakalım bu insan bize karşı dürüst mü? Yalan söylüyor mu? Bize karşı planı ne? Hangi eylemde bulunacak diye soru soracağız kartlara. Ve sizlerden ricam kartları seçesiniz. Kartlarda görüyorsunuz iki tane obje var. Bir, pembiş saat. İki, gümüşü su kabı. Evet, siz seçin arkadaşlar. Bana odaklanın. Ben de sizin odaklanmanızla beyin güçlerimizi birleştirerek sizin frekansınızla benim frekansım birbirine uyum sağlayarak sizlere her zamanki gibi sizlere anlatacağım. Ama öncelikle kanalıma abone olmanızı istiyorum. Abone olarak videoya bakıp yorum yazmanızı istiyorum. Eğer videonu beğenirseniz beğen tuşunu basmayı unutmayın. Videodan çıktıktan sonra eğer ki hiçbir diyeceğiniz yoksa bir kalp bile bırakabilirsiniz yorum bölümünde. Bu beni mutlu edecek. Evet arkadaşlar, siz seçin, ben bak başlıyorum bakım yapmaya ve sizin aklınızdaki, fikrinizdeki o kişiyi, iç dünyasını size anlatmaya. Seçiyoruz, odaklanıyoruz. iki dakika odaklandık. İsterseniz videonu durdurup da odaklanabilirsiniz. Evet, ben başlıyorum yorumlamaya, kartları size okumaya. Başladık. Öncelikle seçiyoruz. Öncelikle ben sizin gümüş kabı seçen arkadaşların düşüncelerini okuyacağım. Aklındaki kişinin ona karşı dürüst veya yanlış olduğunu söyleyeceğim. Artık kartlarda ne çıkarsa, niyetiniz neyse o çıksın. İnşallah hayırlısı olsun. Başladık.
Evet arkadaşlar, ben kartları katarken yine bana odaklanıyorsunuz ki aklınızdaki ne varsa hepsi burada çıksın. Bakalım aklınızdaki kişi size dürüst davranıyor mu? Hı hı. Demek aklınızdaki kişi son zamanlar <clears throat> yanlış düşüncelere kapılmış. Evet, aslında sizle ilgili bazen aklına, gönlüne vesvese geliyor. Nasıl bir vesvese? Bu insan beni kandırıyor mu, aldatıyor mu veya bir yalan söylüyor mu? Aslında o kendisi de sizle ilgili bu düşüncelerde. Çünkü kartlarınız gördüğünüz gibi ters geliyor. Ters gelen kart ne demek? Yani işleriniz veya ilişkiniz ters gidebilir. Sen çok hayat dolu bir insansın. Rızklı, bereketli bir hayat seni bekliyor. Gördüğün kadarıyla bu yolda sen onunla mısın, onsuz musun onu kartlar söyleyecek. Maalesef kartlar diyor ki bir müddet seni bırakıp gidebilir veya bir müddet senden uzaklaşabilir veya kendi sıkıntılarıyla uğraşabilir. Kendisi şu an sıkıntı içinde, kendisinin şu an sorunları var belli ki. Ee, sen e, onu bekliyorsun, ona umut ediyorsun, onunla ilgili düşüncelere giriyorsun, onu e, planların içine dahil etmişsin. Ama ben burada üçlü bir ilişki görüyorum. Bu ya senin hayatın ya onun hayatında üçüncü kişinin olmasını veya aranıza üçüncü kişinin gireceğini görüyorum. Hep üçüncü kişiler için zaten sıkıntı yaşayan bir insansın. Yani hayatın boyunca bir ilişkin oldu mu, üçüncü kişiler o ilişkini bozmaya çalışıyor. Öyle bir yapım var ama hiçbir kimse senin hayatını zehir zekkum edemez. Hayatında güzel, geleceğinde güzel e, haberler var. E, bu kart diyor ki ben hayatım boyunca ne kadar eziyet çektimse, ne kadar çabaladımsa sonunda yüzüm gülecek. Sonunda mutlu olacağım çünkü sen bunu hak ediyorsun. Evet, aklındaki kişi sana sürprizle geliyor. Seni çok mutlu edecek. Ee, sana karşı güzel bir plan içinde, sana karşı hiçbir kötü düşüncesi olmadığını görüyorum. Ama e, maalesef o güzel sürprizinin önüne engel çıkabilir. O güzel sürpriz e, yarım kalabilir veya tam seni memnun etmeyebilir.
Çünkü buna engel olan yine senin hayatında diyorum ya, sürekli bir engeller, bir üçüncü kişiler, fesatlar oluyor. Ya gördüğüm kadarıyla fesatlığını çeken çok, senin e, mutlu olmamanı isteyen çok insan var. Aslında bunların birkaç yüzü ortada, yani biliyorsun kendin kim olduğunu. Birkaçının yüzü saklı. Saklamış kendini. Kendini göstermiyor. Ve bu yüzden de bunların ortası, ortaya çıkmasını sağlaman lazım. Öyle insanlardan uzak duracağım ve senin bir huyunu anlatacağım sana. Sen her şeyini paylaşan bir insansın. Mutlu bir şey oldu mu? Hayatında değişim bir olaylar yaşadın mı? Hayatında güzel bir olaylar oldu mu? Bir şey aldın mı veya bir şey mutlu seni etti mi? Hemen onu herkese anlatıyorsun. İçindekini boşaltmaya çalışıyorsun. Hemen bölüşmek istiyorsun ama çok yanlış yapıyorsun. Çünkü bu böyle yaparak kendini nazara getiriyorsun. Bayağı üzerinde nazarın biriktiğini görüyorum. Bu nazar seni bazen çökürtüyor. Sık sık nazara geliyorsun ve nazar sana baş ağrısı, boyun ağrısı, yorgunluk ve havasızlık verebilir. Aklındaki kişinin biraz e, farklı planları var. E, seninle ilgili tam birleşemiyorsunuz veya bir araya gelemiyorsunuz veya e, ruh eşin olsa bile, e, sana karşı dürüst olsa bile hayat, kader sizi sanki birbirinden ayırmaya çalışıyor. Görüyor musun? E, kalbini kırabilirsin veya bu insan yanlış bir cümleyle sana e, e, gözyaşı getirebilir. Ama kendinde, özünde kötü birisi değil. Ben sana diyeyim bu insan kötü birisi. Hayır. Bu insan iyi birisi. Sadece sende olan negatifler, yani senin etrafında olan negatif olaylar o insanla senin aranı açabilir, aranıza sıkıntı sokabilir veya aranızın bir müddet uzak kalmasına neden olabilir. Şimdi kartları e, konuşturmak istiyorum. Bakalım e, hayatında kimse olmayan arkadaşlar var. Yalnız olan arkadaşlara bakmak istiyorum. Ee, gümüş kabı seçen arkadaşlara bakmak istiyorum. Bakalım bu insanlar önümüzdeki zaman aşamasında yalnız mı kalacaklar yoksa sevdikleri biri olacak, değer veren biri mi olacak? Bir onu kartlara soralım. Çünkü hep böyle çiftlere bakıyoruz. Biraz da yalnızların hayatını konuşturalım. Ee, sen yalnız olmana rağmen aslında para, pul, e, maddiyat için e, çırpınan bir insansın. O yüzden özel hayatını ikinci plana koymuşsun.
Ve sürekli de yalnız kalıyorsun. Bu aslında senin yapında böyle bir şey var. Anlaşamıyorsun gibi geldi bana. Yalnızlığın nedeni aslında sensin. E, sen her kişiyle anlaşamazsın. Anlaşamazsın dediğin yanlış anlama. Yani sana gelen insan dürüst olacak, sana gelen insan temiz olacak, sana gelen insan e, kişiliği e, tek olacak. Yani iki yüzlü insan senin hayatına girmeyecek ama gördüğüm kadarıyla sürekli yalnızlık seni çok üzüyor. Ve bakalım e, yine para geldi sana. Bu demek ki senin parada <laughs> şansın var. Aşka biraz e, uzak geliyorsun. Aşkla ilgili sanki böyle sana e, bak yine para geliyor. Görüyor musun? Yani sen yalnız kalma nedenin gümüş objeni seçtinse para sıkıntıları çözmek, para konusunda yükselmek, elinde paranın olması, rahat, hayatın rahatı olması demek. Aşk meşk işleri sanki senlik değil gibi geldi bana. Çünkü e, yuva kuracağını veya e, hayatına birinin gireceğini görüyorum ama maalesef eğer evliysense veya evlenmiş boşanmışsansa yine bir e, tanışman olacak, görüşmen olacak, tanışılan olacak ama yine de yalnız kalabilirsin. Çok dikkatli ol. E, bu yalnızlık hoşuna değil, zamanında seninle demek ki uğraşmışlar. Çocukluktan gelen bir negatifi gördüm burada. Bu çocukluktan gelen negatif yüzünden sen sürekli insanlarla, yakınlarınla veya ailenle anlaşmayabilirsin. Kendi öz dünyana çekilebilirsin. Ee, görüyorsun bu çocukluğun sana verdiği bir negatif enerji. Çocukluğunu aslında istediğin gibi yaşamadın. O istediğin ilgini, sevgini görmedin. Bu yüzden e, insanlara karşı bir e, cool duruşun var, soğuk duruşun var. Uzak durmaya çalışıyorsun. Korkuyorsun kırılmaktan, üzülmekten. Bundan korkuyorsun ama bir bakalım hayatına biri girecek mi? Hayatına biri girecek. Yine diyorum para, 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 para sana çok bol şanslı geldi. Eli dolu geldin ama hayatına biri girecek ama şu an girecek insan olsa bile çok dikkatli ol. Yüzü saklı görüyorum. Yani gizli saklıları olan bir insan gelecek hayatına ve bu seni çok üzebilir. Sen neden korkuyorsansa karşına o çıktığını görüyorum. Şimdi bakalım e, hayatında, nasibinde, kaderinde e, değişim yaşayacakları akıllarındaki kişiyi şimdi okutalım. Pembe saati seçen arkadaşlar. Evet, e, pembe saati seçen arkadaşları yorumlayacağım şimdi. Bakalım bu arkadaşlar hayat, nasip ve kaderinde aklındaki kişi ona karşı nasıl davranıyor? Dürüst mü? Yalan mı? Yalancı mı? Her neyse hepsini görelim kartlarda. Bakalım aklındaki o kişi sana karşı dürüst mü?
Aklındaki sana karşı fikri dürüst mü? Seninle bir ömür boyu yaşlaşmak istiyor. Seninle bu yolu bir ömür boyu yürümeyi istiyor. Sana karşı iyi niyetiyle geliyor. Ee, ama sen nasılsın? Sen şu an para sıkıntılarını çözmeye çalışıyorsun. Ee, hayatından bir zaman fakirlik veya para sıkıntısıyla ilgili bir olaylar geçmiş. Çok düşünüyorsun. Aslında aklındaki kişi sana maddi ve manevi destek olabilirken bir türlü desteğini görmüyorum. Ama aklındaki kişiyle aile huzur, mutlulukun olacağını görüyorum. Sen her zamanki gibi ailenin, e, ailede dominantlık e, yapıyorsun. Aileni aslında idare eden sensin ve çoluğuna çocuğuna güzel bir gelecek niyet ediyorsun. Burada gördüğüm kadarıyla senin bu kadar dert çekmenin bir nedenleri var. Hakikaten seninle veya aklındaki kişiyle bayağı uğraşmışlar ve bu yüzden sen para sıkıntısına girmişsin. Elinin zahmetiyle kazandığın parayı bir türlü bereketini göremiyorsun. Ee, ve bu para sana e, su gibi gelip akıp gidiyor, elinde bir şey kalmıyor. Burada görüyorsun metafizik bir yardım alacağını, bir nurlu birinden yardım alacağını, bu sıkıntıların çözüleceğini görüyorum. Veya birinden metafizik yardım al, dua al, bir muska veya bir koruyucu parayla ilgili blokajlardan kurtul ki elin böyle paralarla dolu olsun. Paranı çok istediğin şekilde kullanabilesin. Aklındaki kişini yine soruyorum. Aklındaki kişi sana bereketiyle, sevgisiyle, huzuruyla, bol bol hediyesiyle mi geliyor artık, nasıl geliyorsa aklındaki kişi çok güzel, aşk dolu, sevgi dolu bir ilişkinizin olacağını söylüyor. Ee, çok yüzünü güldüreceği ateşli bir aşk görüyorum. Romantik bir aşk görüyorum burada. Yani aklındaki kişi sana karşı e, sevgi dolu, aşk dolu yaklaşıyor. Şimdi bakalım yalnız olan arkadaşlara bakalım. Hayatlarına biri girecek mi? Yüzleri gülecek mi? Bakalım. Sen daha çok e, ilişkilerinde arkadaşlara daha çok değer veriyorsun. Ama bir arkadaşınla para yüzünden aranın açılacağını veya sıkıntıya gireceğini görüyorum. Yalnız olan arkadaş. Bak görüyor musun? Etrafında yılanlar e, enerjisi, yılan enerjisinin ne demek? Sende ağır bir büyünün olduğunu ve bu yüzden sen sürekli yalnız kaldığını, hayatına giren insanın e, Daim olarak sana e, değer vermediğini görüyorum. Evet, sen de aslında evlenip mutlu olacak bir çiftsin, huzur bulacaksın. İlk kız, ilk e, çocuğun hatta kız olabilir. E, sana değer verebilir ve seni mutlu edebilir. Bu büyülerden kurtulursan eğer. Bak, kurtulmazsan eğer evlilik zamanında, ilişkinin yürüdüğü zaman da negatiflerin, varlıkların, cinlerin sana geleceğini, hayat çarkına zarar vereceğini görüyorum. Burada çocuğunun yetenekli veya sen çocukluktan bu yana çok yetenekli bir çocuk olduğunu görüyorum. Hislerinin kuvvetli olduğunu görüyorum. Hayvanları seviyorsun, onlarla bir bağın olacak. Onları sanki bir insan olarak anlaya, dinleyebilirsin. Bu yeteneğini kendinde keşfet ve istediğine maji yoluyla bile ulaşabilirsin. Bu ne demek? Bu demek ki bu çocuk, bu insan, bu birey çocukluktan bu yana kalp gözü açık, e, yüksek entelektüel seviyede ve gördüğüm kadarıyla bu kişi başarılı ve geleceğin çok güzel şifacısı olacak yeteneğe sahip. Görüyor musun? Hep sürekli seninle ilgili metafizik e, okumalar geliyor. Seninle ilgili hep diyor ki bu insan e, yüksek maneviyata sahip, bu e, şifa yeteneğini kullan diyor kartlar. E, senin aslında yalnız olma nedenin öte alemle bir bağlantının olması ve öte alemden sana gelen aşk, sevgi olabilir. Onlar seni kendi yollarına çekmek istiyorlar. Seni şifacı olabilsin yapmak istiyor. O yüzden belki de yalnızsın sen. Ve sen normal insanla geçinemezsin. Sen yüksek e, bilgiye sahip olacak, beyin daha çok gelişmiş, cahil olmayan bir insanla yol yürüyebilirsin. O yüzden belki de yalnızsın. Öyle bir insan karşına çıkmadığı için olabilir. Ama karşına çıkacak, çok güzel, mutlu bir yuvan olacak. Şimdi arkadaşlar kısa ve net şekilde aklındaki kişinin sana düşüncelerini söyledim. Ve yalnız olanlar birleşecek mi, mutlu olacak mı, aile huzurları iyi olacak mı, maddiyatlar nasıl olacak diye bir okuma yazdı, yaptım. Eğer ki bu okumamı beğendinizse beğen atmayı unutmayın. Unutmayın ki Şifacı Mayer'in kanalındasınız ve ben size seve seve bu yorumları anlatıyorumsa sizden de seve seve güzel güzel bana yorumlar yazmanızı istiyorum. Sizleri de çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.